Ben çeviriyorum çarkı. Hazır mısın?
Hazır.
Şöyle çevirdim bakalım. Ne çıktı? Chicken. Chicken ne demek çocuklar? Chicken bende var mı? Chicken kimde var? Chicken, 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 chicken.
Chicken ne demekti Ahmet Musa?
Chicken ne demekti Musa? Chicken tavuk demekti. Tavuk bende var. İlkini ben kazandım.
Bende yok.
Şöyle birincisini kapatalım. Çevir bakalım Musa. Çevir, çevir, çevirdin mi? Tamam, bir kere çevir oğlum. Rabbit. Rubbish. Rubbish ne demekti Musa?
Tavşan.
Tavşan demekti. Tavşan Musa'da varmış. Harika. Musa çevir bakalım.
Bende.
Aa, ben çevirecektim. Pardon. Ben çevireceğim. Şöyle çevirdik. Penguin. Yani penguen. Penguen kimde var?
Bende.
Aa, penguen annemizde varmış. Annemiz kapattı. Musa çevir bakalım. Çevirdi. Ne çıktı?
Donkey.
Donkey. Musa donkey ne demekti?
Eşek.
Eşek demekti donkey.
Bende var. Bende de yok.
Bende de yok. Bende de yok. Burada var mı mavide?
Evet.
Evet, donkey mavide olduğu için mavide yok. Şimdi ben mi çeviriyorum?
Ben.
Annemiz çevirecek. Annemiz çevirsin bakalım. Annemiz çevirdi. Ne geldi? Aa, yine donkey.
Sonra bana gelecek.
Yine donkey. Bir daha çevir. Bir daha çevir bakalım. Ne geldi? Hemen bakalım ne geldiğini. Whale. Whale yani balina. Balina mı? Neymiş söyle.
Yunus değil mi?
Whale balina da olabilir. Yunus da olabilir. Peki arkadaşlar whale ne demek? Annemizde varmış. Evet, şimdi annemiz iki
Bende var.
Suya bak.
tane kapattı. Musa bir tane, ben bir tane. Hadi Musa çevir bakalım. Hızlı çevir. Tamam. Tamam, bir kere çevir oğlum.
Tamam, tamam, tamam.
Zebra. Zebra kimde var?
Bende.
Zebra da annemizde var. Musa. Annemizde ne kadar çok annemiz 3 tane kapattı. Çıkmıştı. Bir daha çeviriyorum.
Fish.
Fish. Fish ne demek Musa?
Fish ne demekti Ahmet Musa?
Balık.
Balık demek ki fish. Fish burada varmış mavide.
Buradaymış.
Hı hı.
Ama mavide kimse yok. Şimdi Musa çevir bakalım.
Şimdi sıra bende.
Tamam.
Annemiz çeviriyor. Şöyle şunu şöyle. Tamam. Çevir bakalım. Ne geldi?
Ben Tiger.
Tiger. Musa tiger ne demekti?
Tiger. Kaplan.
Kaplan nerede? Göster bakalım Musa kaplanı. Kaplan Musa'daymış. Musa kapat bakalım. Musa ikincisini de kapattı.
Evet.
Çeviriyorum. Musa elini çek oğlum.
Oğlum elini.
Çevirdim. Ne çıktı? Frog. Frog, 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 frog neydi?
Neydi Ahmet Musa?
Frog ne demek?
Kura.
Kurbağa demek. Kurbağa bende var. Kapattım. Evet Musa çevir bakalım. Musa çevirdi.
Tamam.
Oğlum bir tane çevir.
Hoş geldin.
Hemen bakalım.
Duck.
Duck değil. Hayır.
Donkey.
Giraffe.
Wolf.
Giraffe ne demek?
Bende.
Ne demek?
Zürafa.
Zürafa demek Musa. Giraffe. Zürafa demek. Şimdi ben mi çevireceğim? Hadi ben çeviriyorum. Hazır mısınız? Çevirdim. Ne geldi?
Leon.
Lion. Lion ne demek Musa?
Leon.
Kaplan.
Hayır.
Hayır.
Tiger kaplandı. Lion ne demekti?
Hadi bakalım.
Aslan.
Aslan demek ve Musa da var. Musa kapat bakalım. Çok güzel.
Çevir bakayım.
Şimdi çevir bakalım Musa. Aferin. Bu neymiş? Wolf.
Wolf. Wolf neydi?
Wolf ne demekti Musa?
Köpek balığı.
Hayır.
Kurt.
Kurt demek wolf. Musa da var. Çok güzel. Musa kaç tane kapattın? Say bakalım.
1, 2, 3, 4.
Musa 4 tane kapattı.
1, 2, 3, 4.
Annemiz 4 tane kapattı. Ben 2 tane maalesef.
Bende de 5.
4 tane. Evet, şimdi çevir bakalım. Ve squirrel. Musa squirrel ne demekti? Ne demekti Musa squirrel?
Kurt.
Hayır. Sincap. Bende var. Kapattı. Pardon, bu yeşildi. Burada kapattım. Şimdi ben mi çeviriyorum? Çeviriyorum. Çevirdim. Duck. Duck geldi. Duck.
Duck. Duck ne demek Ahmet Musa?
Duck ne demekti Musa? Duck duck. Duck duck.
Kurbağa.
Hayır.
Duck.
Duck ne demekti?
Wolf.
Duck.
Duck ne demekti? Ördek.
Ördek. Sende var. Yine kapattım.
Deva.
Musa.
Çevir oğlum.
Çevir bakalım Musa.
Çık çık.
Tamam. Ne çıktı? Octopus.
Octopus.
Octopus ne demek?
Bilmem.
Octopus ahtapot demek.
Ahtapot.
Ben burada görüyorum.
Baba öne geçti.
Ben hemen öne geçtim. 1, 2, 3, 4, 5 tane kapattım. Şimdi kim çeviriyor?
Ben.
Ben.
Anne çeviriyor. Çevirdi. Frog. Frog.
Mouse.
Mouse mu? Hadi mouse olsun.
Mor. Göz.
Mouse.
Musa mouse ne demek? Mouse ne demek?
Fare.
Fare. Musa da çıktı. Musa kaçıncı oldu kapattın?
1, 2, 3, 4, 5.
5 tane ben. 5 tane ben. 5 tane Musa. 5 tane ben. 4 tane de anne. Çevir.
Hadi çevir.
Ben çeviriyorum sanki. Musa mı çeviriyor? Tamam.
Musa çevir.
Musa çevir bakalım. Çevirdi Musa.
Tamam, sheep.
Sheep. Sheep ne demekti Musa?
Sheep neydi?
Balık.
Sheep ne demekti?
Sheep. Fish değil, sheep.
Balık.
Hayır.
Sheep, koyun.
Fish. Balık fish demek.
Biliyor.
Sheep koyun demek. Bende var. Yine kapattım. Ben öne geçtim. Şimdi ben mi çevireceğim? Skunk ne demek?
Kokarca.
Kokarca. Kokarca mavide vardı. O yüzden tekrardan çeviriyorum. Şöyle buradan çevirsem. Oval.
Oval.
Oval. Oval ne demekti Musa?
Şey.
Ne demekti oval? Oval ne demek çocuklar? Oval baykuş demek.
Baykuş.
Çevir bakalım Musa, sıra sende.
Çevir bakalım. Tamam.
Fox.
Fox. Fox ne demek Musa? Fox ne demek?
Tilki.
Aferin sana.
Evet.
Kapat bakalım. Fox tilki demek.
Şimdi benimki 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şimdi say bakalım. 6 tane. Şimdi annemiz çevirsin. Çevirdi.
Yine fox.
Fox yine. Bee.
B.
Musa bee ne demek?
B neydi?
Bee ne demekti bee?
İnek.
Hayır. Bee arı demek.
Arımaya vardık ya. Arı.
Mavide olduğu için. Şimdi ben tekrardan çevireyim. Şöyle. Biraz da şöyle. Goat. Goat ne demekti Musa? Goat.
Ben de keçi demek.
Baba.
Goat keçi demek ve annemizde var. Çevir bakalım.
Ay.
Ne çıktı? Horse.
Her.
Musa horse ne demekti?
Horse ne demekti?
Arkadaşların seni izliyor.
At.
Bir daha söyle.
At.
60. Bende var. Benim.
Baba bitmiyor.
Son 2 tane kaldı Musa. Benim 2 tane.
Çevir oğlum.
Musa'nın 3 tane. Annemizin de 4 tane var. Shark.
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 Shark bende.
Musa shark ne demekti?
Köpek balığı.
Köpek balığı annede var. Şimdi çeviriyorum.
Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, şimdi ben çeviriyorum. Şöyle çevirelim. Cow.
Ku.
Cow, cow, cow.
Kov.
Musa cow ne demekti?
Kov ne demek?
İnek.
İnek demek. Musa da kapattı.
Kaç kaldı?
Musa'nın son 2 tane kaldı.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay.
7 tane.
7.
Senin 7 tane kapalı.
7.
Benim 7 tane kapalı. Annenin 6 tane. Hadi çevirin bakalım. Fox çıkmıştı bir daha.
Kov.
O
Şurada.
Kanguru.
kendisi.
Kanguru. Kanguru kimde var?
Ben de.
Kanguru annede var.
Sen
Ama benim
Kanguru annede var. Annemizin yeşilleri bittiği için öyle maviyi koyabilirsin.
bir tane maviden koyayım.
Tamam, bir şey olmaz.
bilmem.
Monkey çıktı. Monkey bende.
Monkey. Monkey sende mi?
Evet, maymun bende.
Tamam, monkey annede var.
Benim son bir tane kaldı.
Evet, son bir tane. Ben bir hile yapayım mı? Şöyle turtle. Turtle ne
Oo.
Turtle neydi?
demek?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Ben de kapattım. Şimdi Musa sana bir şeyler yapacağım şimdi.
Ne?
Musa.
Şöyle, şöyle çevireceğim, çevireceğim, çevireceğim. Dog.
Dog bende.
Dog ne demek?
Köpek.
Köpekler nasıl ses çıkarır?
Hıv.
<laughs> Hadi bırak bakalım.
Bende bitiyor.
Evet, şimdi herkesin birer tane kaldı. Dur, onu hile yok. <laughs> Şimdi bunu tut şöyle.
5, 6, 1,
Çevirdim. Bunda kimden çıkarsa wolf.
4, 1, 2,
Bende parrot kaldı. Musa'da cat kaldı.
Bende camel kaldı.
Annede de camel kaldı. Bakalım hangisi? Dur bakalım.
3.
Şöyle geliyor. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Aman Allah'ım, burada durdu. Cat kimde var?
Cat.
Cat.
Ben de
Ve cat neydi Ahmet Musa?
kedi.
Cat kedi demek ve kazanan Ahmet Musa.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hepimizin birer tane kalmıştı ama kazanan Ahmet Musa oldu.
Evet, 9 tane. Musa, tebrik ederiz. Bugünün oyunun kazananı sen oldun. İngilizce kelime çarkını oynadık bugün. Musa, arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet.
Söyle bakalım.
Kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi
Unutmayın.
unutmayın.
Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz. Bye bye.